Onu mırıldansan telif yer misin abi?
Hayır canım, öyle bir telif yeme şekli mi var oğlum?
<laughs> Ne bileyim.
Um, like a river down there. Buna da telif atarız. Gerçi bizim bak üniversitede şöyle bir espri vardı Kraker. Eğer birisi durup bir anda şarkı söylerse mesela bir şey mırıldan, bir şarkı söyle.
Bana şarkılı oğlum abi sen öyle deyince.
Ya bir şey söyle, fark etmez. Hayır söyleyeceksin oğlum, ağzınla söyleyeceksin lan şarkıyı.
<laughs> Ben söyleyeyim mi?
Evet şarkıyı söyleyeceksin ağzınla.
Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm.
<laughs> Oğlum hiç beklemiyordum, anasını satayım, dayanı espri yapamadım ya. <laughs> Normalde birisi mesela bir anda başlıyorsun, tamam mı, şarkı söyleme öyle. Falan şarkı sözleri bilmediğim için böyle mırıldandım arkadaşlar. Diğeri hemen şey derdi mesela. Kardeşim ne oluyor ya, bir YouTube mu açtı, bir dakika. Arkadaşlar YouTube'u kapatalım. Kim söylüyor bunu ya, yapardı. Espriyi anladın mı? Hani sesimiz hepimizin bok gibi. Ama biri şarkıya bir anda girdiği zaman bu espri yapacaktım, öyle bir söyledin ki ama <laughs> şaka oldu. Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Valiant. Bufflanmış Kayle'ı bugün oynamaya çalışacağız diyeceğim. Çünkü Kayle'ın laning'i çok kötü. Nasıl olacak bilmiyorum ama Yorick var karşımızda. Belki birazcık rahat rahat farmlarız. Diyorum rünler şu şekilde arkadaşlar. Ölümcül tempoyu neden girdim? Biliyorsunuz Kayle'a buff geldi ya. Gelen buff e, şu şekilde. Menzili arttıkça o ondan etkileniyor tarzında böyle değişik değişik bir buff aldı. Oyuna girmeden önce yorumlara baktım arkadaşlar. Bir kardeşim şey yazmış. İlk defa izledim seni. Bazı gülüşlerin çok yapmacık, cringe geldi bana demiş. Yani dedim ki kardeşim dedim. Allah onu yapma işte be. Onu yapma işte be. Onu, onu yapma be. Onu yaparsan üzülürüz. Şöyle bir kaçalım arkadaşlar. Şunu da şöyle iki gold'unu alayım. Exp'de kaçırmak istemiyorum. Dedim daha hiç YouTube'da yapmacık gülmedim. Bak bir kere yapmacık gülmedim YouTube'da ama dedim yine de sen bilirsin dedim. Demek ki dışarıdan bazen öyle görünebiliyor. Bilmiyorum artık yani. Mimiklerimi öyle kontrol edeyim, şey yapayım. Öyle bir şeyim yok arkadaşlar. Neysem o oluyorum. O yüzden yapmacık gelen bir taraf olduğu zaman yapacak bir şey yok yani. Doğal halim yapmacıksa ne yapayım? <laughs>
Discord'da falan böyle ortamda falan nasıl gülüyorsun abi? Hani gülüyorsun yani yapmacıklık bir şey yok aslında ama.
Yani demek ki dışarıdan e, orijinal gülüşüm yapmacıkmış benim. Ben onu anladım.
<laughs>
Yap, yapacak bir şey yok kardeşim.
Doğru abi haklılar.
Oğlum bir şey diyeceğim bu arada.
Ne diyelim ki?
Yo yo ben kızmadım ya, öyle gelmiş olabilir yani. Sıkıntı değil. Bunu şöyle alalım.
Aa abi geliyor o.
Abi de ya gel de ben ne yapacağım oğlum ona? Dur bakayım.
<laughs>
Çıkartalım seni kardeşim şöyle, tamam. Gerek yok, <laughs> ne yapıyorsun oğlum? Ben kaydım lan, boş ver gengi mengi bana. Aa bak orada orada flashlaman lazım, verdim slow'u. Ha. Kışkırttın. Helal, helalim var. Helalim var.
Onu da kestik abi.
Kestik tabi. Lan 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 minyon minyon.
Oy.
Lan minyona vurdu. Neden flash oraya attığım zaman minyona vurdu?
Ayrıca ben early Kayle'iyim. Neden bıraktın beni?
A!
Beni... <laughs> Aha nereye gitti lan o? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam, süper, süper. Oğlum ben flash attım, şeye gitti lan. Karakter oto ata şeye çıkarttı. Ne alaka ya?
Minyona attı değil mi abi onu?
Ben evet minyona vurdu, ben adama doğru. Garip arkadaşlar, yine garip bir olay yaşadık bugün. Değişik bir başlangıç oldu bizim için ama güzel. First Blood aldım da o double buff bende kalsa o kadar rahatlardım ki early'de. Neyse. Neyse. Can sağlığı, sıkıntı yok. Yorumlarda şey var bir de arkadaşlar. Birkaç kardeşim abi üstündeki hırka çok güzel. Abi işte linkini at ya da bana göndersene falan diyen kardeşlerim var. Beğenmeniz güzel arkadaşlar ama şöyle bir durum var. O beğendiğiniz şeylerim var ya bak, bir, birkaç parça bir şeyin beğenildi. Hiçbirini ben almadım biliyor musunuz? Daha bak hiçbirini ben almadım. Bu birazcık acı veriyor. Ben bunu hayatım boyunca otuz kere yaşamışımdır bu arada. En az otuz kere. Şöyle bir tane de şundan vurayım. Normal kız bir arkadaşım ya da kız arkadaşım fark etmiyor. Yanımda böyle mesela buluşmuşuz. Ya Efe işte üzerindeki çok güzel ya falan demiştir. Ben işte teşekkür ederim annem aldı demişimdir. Dur şurayı da alalım arkadaşlar. Annen çok zevkliymiş ya falan der. Ama işin özü şu arkadaşlar. Ben mesela annemle hep dövüş vermişimdir onu. Anne bu ne ya ben bunu giymem ya falan yapmışımdır ama herkes tarafından da çok beğenilmiştir. Benim daha bu zamana kadar aldığım bir tane kıyafeti bir kişinin de aa üstündeki çok güzelmiş dediğini hatırlamıyorum. <laughs> Aradım bugün annem. Anne dedim böyle böyle bir olay var. Mümkünse dedim üç beş parça bir şey alabilirsen bana dedim giyeyim ben ya dedim. Kanka bir Bir sal ya. Bir sal ya. Ne salak karaktersin sen ya. Base atacağım için çok sıkıntı değil arkadaşlar. Hatta şurada base'i koydum ben. Geliyorum şimdi. Dedim Valiant'ın böyle böyle e, mümkünse dedim üç beş parça dedim bir şeyler alabilir misin dedim. Tamam bakarız dedim. Ne renk istiyorsun dedi. Bilmiyorum dedim, her şeyi sana bırakıyorum ya dedim. Umurumda değil dedim. Her türlü dedim senin alacağın şey benim alacağım şeyden iyi oluyor zaten dedim. Allah şunu alsaydık iyiydi. Şöyle. Abi o da gitti. Farmlamam lazım. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz arkadaşlar? T F T oynayan varsa early'de böyle mesela gittiğiniz komp güçsüzdür. Gidersiniz bir tane e, koruma buff falan açarsınız ya onun gibi. Hani idarelik böyle. Early'de idare edeceğiz abi. Yavruları çıkartıp üstümüze salarsa şu anda attack speed az olduğu için çok bir şey yapamam arkadaşlar. Bir de Viego'nun en ufak bir yengine şu an patatesiz. Ben gideyim şunun ward'unu keseyim, bu farmlasın abi. Tamam. Benim, benim jungle'ım burada. Jungle'ım burada. Rahat oynayacağım arkadaşlar. Beni var ya şu an köpek gibi istiyor ya bak. Şunu da şöyle vurayım. Tamam, jungle'ım halleder gerisini arkadaşlar. Öldü bu çocuk. Bak ben ittim. Dikkatli ittim. O direkt aynen flash'ını verdi. Hallettin değil mi?
Bir can.
Tamam tamam geliyorum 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 geliyorum. Şöyle düşürüverelim hemen. Hop şunu da aldım, elli gold çok güzel oldu. Güzel. Ben de ittim arkadaşlar lane'i ama ben çıkmam gereken yeri biliyorum. Ward'uma attığım yeri biliyorum. Bu hata yaptı. Top lane'de şöyle bir şey var. Karşı jungle'ın nerede olduğunu bilmiyorsan abi laning'ini tamamen ona göre tutacaksın. Ben mesela Viego'nun nerede olduğunu bilmiyordum. Ne yaptım? Yattım abi aşağı. Geri çıktım. Sakin sakin takıldım. Burada ne oluyor? Hmm, oraya gidemem canım az. Şurayı bir tur daha itmem lazım bu arada. Ananı.
Benim ulti gitti yine ya herhalde. Bakayım, yo. Ananı. Aa, mana yok. Hmm, ya köpek ölüşü oldu bu ya. Vallahi köpek ölüşü oldu ya. Hiç hiç. Böyle bir ölüş var mı ya? Bak, W basmasa ulti basıp flashlayıp çıkardım ya. Neyse neyse. Bok gibi öldük <laughs> arkadaşlar. Bok çuvalı gibi öldüm anasını. Bu beni kesin şurada bir yerde bekliyordur da. Dur bakayım. Şu an biraz dövüşürüm bu arada arkadaşlar. Şu an çok güçsüz değilim. Ee, bir tık dövüşürüm ama çok dövüşemem öyle. Harala gürele gireyim de döveyim adamı gibi bir şey yok şu anda. O değmedi, güzel. Yavrularını bir keselim şöyle, tamam. Tamam. Şu an damage yetmiyor. Şu an damage yetmiyor. Sakin sakin abi. Sakin sakin. Daha olmadık arkadaşlar. Bir on bir olayım. Hele bir on altı olayım. Hele bir on altı olayım. O zaman her şey çok farklı olacak da. E canımızı toplarız ya biz burada ufak ufak. Ben de sana slow verdim kanka. Açılmıyorum bak, kesin şurada. Kesin şurada. Bir W atar altımıza. Bak. Bak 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 bak. Let's go. Let's go. Kanka birazcık bokunu mu çıkardın? Birazcık bokunu çıkarmış olabilir misin? Bir tık stresli oyun arkadaşlar benim için. O da Kayle olduğum için. Şu laning gibi atlatalım. Ben ondan sonra size kite nedir? Nasıl yapılır? Adam nedir? Nasıl kite'lanır? Nasıl kusturulur? Hepsini göstereceğim. A D C yani bildiğiniz A D C'ye dönüşüyor bir yerden sonra biliyorsunuz. Abi şimdi on bir geldi. Şimdi on bir geldi. Tamam. Arkadaşlar on bir level geldi. Base'i koyuyorum. Geliyorum. Ondan sonra bir tık daha aynı şekilde dövüşeceğiz. Şu anda item olmadığı için böyle yine bir all-in yapamam. Yaklaştığında eğer bana vurabilirse adama vurdurtturmuyorum. Vur, elimden gelince fark ettiyseniz vurdurtturursam pişman eder. Pişman eder vurdu, vurdurtturduğuma. Vurdurtturduğuma pişman eder. Konuşamadım. Şimdi mesela bu adam saymıyor. Benim Rammus'umun tekrardan ready çıktı. Bu yine harala gürele itiyor fark ettiyseniz. Flash'ının da olmadığını biliyorum arkadaşlar. otuz saniyesi falan var herhalde flash'ının.
Yok, gelecek abi şimdi.
Rammus şimdi direkt gel, direkt geldi bak Rammus. Rammus direkt geldi. Girdin. Direkt geldin. Bunu kestik abi. Let's go. Bu saatten sonra bu saatten sonra itemez arkadaşlar. Saygısızlığını hiçbir şekilde affetmiyorum. Hiçbir şekilde saygısızlığını affetmiyorum. Ben Viego'nun korkusundan itmiyorsam sen de itmeyeceksin abi. Arkadaşlar bu karakterde early'yi atlatırsanız, eğer early'yi iyi atlatabiliyorsanız hiçbir sıkıntınız yok. Karakter zaten coşacak birazdan. Hepsini göstereceğim. Şunlara bir arkadan girmek istiyorum da A F K kalırlar diye de korkmuyor değilim biliyor musun? Aa ne buldum ne buldum ne buldum ne buldum bak.
Kaliteli.
Hop hemen doğru zamanda bası verdik. Let's go. Let's go. Oğlum bir dakika Xerath. Ha Xerath bizden lan, pardon bir dakika.
<chuckles>
<laughs> Ona yetişebileceğim mi? Yok yok yetişemeyiz ya. Yetişemez yetişemez. Tamam ben şöyle. Aha nereye kaçıyor? Bir dakika.
Oğlum yavruları, yavruları, yavruları. Oh.
A!
Uf, yavruları ya, adamın yavruları var ya, patates edecekti beni. Tamam can yok, can gel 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 çıkalım. Ne yapıyorsun oğlum? Deli misin nesin ya?
Çıktım, çıktım, çıktım.
Deli misin nesin ya? Attım şurada base'i. Aha Brand geliyor. Atarım ben base'i değil mi burada? üç. Aa! <laughs> Güzel güzel güzel.
A! A abi.
<laughs> Devam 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 devam. Kanka kanka Brand ne yapıyorsun Brand? Şöyle bir hızlanalım. Ben bak bunun karısını şimdi bunun gözünün önünde keseceğim. Şunu bir alabilir miyim? Oy, bum dedi, bum dedi. Gayet güzel. Bu arada Yorick karşıma gelmemeye başladı. Ben hemen çıkmayacağım arkadaşlar lane'den. Şu anda e, durumumuz zaten iyi. Kötü durumda olsak belki gidip yardım etmeye çalışabilirim ama yine mantıklı olmaz bu arada. on altı rush. on altıdan sonra tak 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 vuracağız. Ben geleyim şu kuleyi de bir alayım, bir oyun rahatlasın iyice. Hızlıca alıyorum abi bak. altı yüz gold'da buradan dızladık mı tamamdır. Benim işim tamam. Tek level kaldı sadece. Bir tek level kaldı. Level'da halledeyim. Gel bakayım böyle bir birazcık. Onu Allah kahretmesin. Kanka kanka öyle olmuyor. Öyle, öyle oluyor mu? Bak bakayım bir öyle oluyor mu? Caitlyn ağzıma doğru giriyor. Arkasını görmedim. Bir an Caitlyn çıktı arkadaşlar. Villa'da ne yaptım gördünüz mü orada? Gelişine böyle şık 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 şık. Bir şey diyeceğim. Direkt ben Serilda'ya gitsem. Slow'la birlikte deli gibi kayıtlar atsak nasıl olur? Atak speed'imi bir tık bir tık bir tık beğendim böyle. Hmm. Yaptık ya, gel gel, bu çılgınlığı yaptık arkadaşlar. Ben bir Serilda'ya gideyim. Bu arada Serilda her vurduğunuzda slow atıyor arkadaşlar. Böyle normal oto ataklarını slow atıyor garip bir şekilde. Neden bilmiyorum. Yanlış bilmiyorsam ama böyle olması lazım. Şimdi deneyeceğiz. Değilse satarız en kötü. Çok da önemli değil de. Serilda Kayle'ın her oto atağında slow veriyor diye biliyorum ben. Yanlış olmasın. Aha ne oluyor oğlum orada, bizimkileri düdüklüyorlar lan. Bir dakika. Geliyorum abi. Geliyorum, tamam geliyorum. Hmm. Dur bakayım şu kuleye. Yo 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 hiç böyle bir şey yok, böyle bir şey yok, böyle bir şey yok. Şuna bir basalım. Geliyorum geliyorum güzelim, hadi. Hadi beyler. Ben öldüm, ben bok çuvalı gibi öleceğim yine. Abi onu tekrar iyi mi? Oh! Ay let's go be, işte bu be, işte bu be. Ya siz gelin gelin üstüme doğru gelin üstüme, ben neler edeceğim size, güzel. Arkadaşlar karakterle böyle tam böyle öldüm diyorsun dönüyorum bir daha vuruyorsun. Gerçekten çok güzel bir A P C ama A D C gibi böyle değişik bir karakter. Ee, çok böyle oynadığım bir karakter değil. Early'si çok düşük diye ama late'de de arkadaşlar acımaz affetmez yani. bir ve dokuzu bak late'de iki kişi A F K kalsın bizden. Önümde sadece bir tane adam koyun böyle C C böyle duvar gibi duracak. Hepsini böyle önüne alır şak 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 vurur, öyle bir karakter.
Kalsın abi, bende kalsın. Aa yattı lan çocuk aşağı. Aha. Oğlum seni görmedim. Nasıl bir bu? Ohohoho. üç tane vurdum. <laughs> Oğlum üç tane vurdum lan adama. Abi on altı geliyor bak. on altı geliyor. Daha yeni şu alamadığım kuleyi bir alayım şuradan.
Blue var abi gel.
Biliyorum biliyorum. Blue olduğunu biliyorum da bak peşimdeler peşimde.
Arkandayım abi.
Yani.
Gelemiyorum.
Yapacak bir şey yok. Ben şöyle kaçayım abi. Tamam güzel. Ya şey beni çok bozuyor. Ee, Yori'nin o zımbırtısı var ya.
W'su muydu o?
Ha W çok bozuyor beni. Oo, oo, oo.
Aa.
Abicim. Ama var ya ama yani beyler. Oo, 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 öyle de gelmezsin üstüme. Tamam itemimiz geldi arkadaşlar. Guinsoo da geliyor. Halledeceğiz şimdi, halledeceğiz. Çok güçlendim. Aşırı güçlendim. Burayı bir tık zorladık ya. Blue'yu al çık abicim. Niye dönüyorsun ki geri? Bu arada bak saygısızlık yapıyorlar. Çok saygısızlık yapıyorlar. Kayısa kastı.
Evet evet.
Ben geliyorum. Ultim yok da ben ben geliyorum abi.
Ben de gidiyorum abi.
Bir C C yemem bir şey olur, beni bir bırakırlar. on altı olamadım sadece, öyle bir sıkıntı var. Girdin girdin girdin. Koş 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 koş, yetişiriz bunlara. Let's go let's go let's go let's go. Şu bir. Abi şu iki. Gel gel. Ananı da... Abi bana kim? Yorick mi vurdu gerçekten bu hasarı? Kim vuruyor abi? Ben neyi görmedim?
Murat vuruyor abi.
Hayır Vlad altı yüz vurmuş. Benim kendime bakmıyordum ben. Adama bakıyordum. Kimse bana vurmuyor diye. En son Yorick'in hanımı benden bir diye bir şey çektiriyordu, tamam mı? Çektirmesi bitti. Vlad zaten yarı canım kalmış. Vlad bir tane vurdu. Göremedim arkadaşlar. Vallahi göremedim. Editlerken bakarım. Neyin vurduğunu göremedim. Kendime bakmıyordum. Çok safe'im zaten. Çok güzel pozisyonda çalışıyorum diye. Az kaldı az, az kaldı. Hala olamadık ama birazdan arkadaşlar. Birazdan var ya öyle bir olacağım ki. Bu arada Serylda sürekli slow veriyor değil mi? Ben yanlış görmüyorum. Dikkat edebildin mi?
Veriyor abi ya.
Değil mi? Oğlum çok saçma ama normal oto atak atıyorum.
Evet evet.
Serylda çalışıyor yani. Çok saçma değil mi?
Adam çıkamadı abi içinden zaten. Sen vurdukça böyle.
Evet evet. Aynen abi, baksana şu slow'a. Bak. Normal benim oto atam slow veriyor ya. Ne kadar saçma. Şu kite olayı var ya. Uf. Kayıldı. Aha on altıyım. Vallahi on altıyım geliyorum. on altıyım geliyorum abi. Let's go arkadaşlar. Oyun şimdi başladı bizim için. Bu zamana kadarki kısım sadece trailer'dı. Sen girmezsen ben giremem bu arada.
Diyeceğim abi Q bekliyorum da.
Bak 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 bak. Adamın öldüğü yere bak. Ya kardeşim benim. Ya. Geliyorum bu arada. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kaçamıyor ki abi. Bu Seril'de ne lan buna? Bu çok saçma abi. Serilda'nın böyle çalışmaması lazım arkadaşlar. Ya her otatan slow olması demek, eskiden şey vardı, donmuş balyoz mu? Ne bir şey var, ismini unuttum şimdi. Her oto atan slow verirdi. O, şu an ondan bir farkı yok ki. O itemi kaldırdılar bu arada. Onun yerine işte Serilda'dır vesairedir. Onlar geldi. Bilmiyorum şu an neden böyle çalışıyor. Bunun bir şeylerini oto ata gibi almıyor ama <laughs> aa bakmıyordum, kendi vurdu karakter valla. <laughs> Vallahi karakter kendi vurdu biliyor musun? Neyse tamam, videoyu ben çekiyorum ama ne olacak, bir tane Gromp için ne duruyorsun, flameliyorsun. <laughs> Geldim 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 geldim.
Oha.
Erken mi bastım? Yo. Tamam, tam zamanında bastım. Ev var mı? E. Let's go. <laughs> Pıçık diye şöyle bir tane vurdum. Bak şimdi bak izle. Adama vereceğim. Bak slow'a bak, slow'a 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 slow'a. Bak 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 bak. Abi hanımı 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 üstümden al, hanımı üstümden al, yeter artık. Adam hiç vuramıyor. Karısı var ya, ağzıma sıçtı yarım saattir. A- ağzıma sıçtı ya karısı. Adamın karısı peşimi bırakmadı kardeşim ya. Karına hakim ol artık Yorick, yeter.
Abi, abi çok çekicisin demek ki ya.
Daha karı daha karısına söz geçiremiyor ya.
Cazibene,
Adama bak. Allah Allah.
cazibene kapılmış abi bu vahşi bir.
Yani sorma ya. Yorick'in karısı da bize sulanıyor.
<laughs>
<laughs> Ne alaka ya? Ay. Dur şimdi. Ben şuraya T P koydum. Neden koydum buraya T P? Hemen buraya ittireceğim arkadaşlar. Oradan barona doğru gideceğim. Şu farmı kaçırmak istemiyorum. Oğlum daha buradan çocuğu, çoluğu çocuğu torunu tombalığa geliyor diyecektim. Ne haber Caitlyn? Bak yanlışlıkla yanlışlıkla sana bir tane vururum. Bak yanlış. Oğlum ne oluyor orada? Allah'ım oyunu kaybedeceğiz. Bir şey geliyorum, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Bir dakika geliyorum. Arkadan gireceğim. Hazır ol, girdim arkadan, let's go. Girdim arkadan, let's go.
Of.
Oy! Gel bakayım kardeşim, gel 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 gel. Gel sen de gel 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 gel. Hop. Let's go. İşte karakter böyle arkadaşlar.
Ben pet, pet gibi gezdim abi etrafta.
Pozisyon kovalıyor. Hiçbir şey yapmadın değil mi? Pat küt pat küt. Karakter hallediyor ya. Bu arada bu oyun sıkıntılı çocuklar bizimkilere. Ben olmadığım zaman çok büyük baskı kuruyorlar. Ben de skill'ler atılmadan girersem bir şey yapamıyorum arkadaşlar. Öyle bir durum var. Bir de üç tane ejder almışlar. dördüncü ejder otuz yedi saniye. Geliyorum barona. Söylesene oğlum barona girdim abi <laughs> diye bakmıyordum.
Konuşuyordum da abi ondan.
Tamam, ben on sekiz level bir Kayle'im şu anda.
Of.
Neredeyse de full build'im. İzle kardeşim izle. Daha yeni başladık. Daha yeni başladık. Arkadaşlar o kadar on sekiz level iste beklettim beklettim beklettim. En sonunda da şey yaparsam, bu arada yürüyerek geleceğim oraya. En sonunda da bok gibi böyle bir fight'a yanlış girip ölürsem çok üzülürüm biliyor musunuz? Hiçbir şey gösteremeden böyle girip ölürsem gerçekten üzülürüm yani. Şöyle güzel bir fight atmak istiyorum. Penta karakteri normalde ya. Bırakıyorsun penta atıyor yani. Bir şey de yapmıyorsun. Bak şimdi ben bir slow vereceğim ona. Ne olduğunu şaşıracak. Ben geçemedim bu arada. Abi yattın aşağıya. Yattın aşağı. Böyle bundan kaçış yok abi. Bundan kaçış yok. Dur bakayım şurayı bitirip geliyorum hemen. Ne oluyor orada? Brent oradan geçemezsin. Oradan geçemezsin abi. Abi ben bir şey yapmıyorum ki. Karakteri oto hata bırakıyorum. Ee? Beyler başka var mı? Bu mu yani? Oyun bu mu arkadaşlar? otuz dakika şöyle sakin sakin farm yapıyorsun. Sonra oyuna giriyorsun, bitiriyorsun. Karakter böyle bir karakter. Bu arada menzili çok yüksek.
Bak şimdi bak. Ya. Ya. <laughs> Çıkamazsın oradan, çıkamazsın. Arkadaşlar karakter şu an çok güçlü. Ee, on sekiz on altı olduktan sonra bitiyor yani. Oyun bitiyor. Güzel de iteminiz çıktıysanız bir hasar tablosuna bakalım. Arkadaşlar kırk sekiz K yaslamışım otuz dakikada. Eğer bir beş dakika daha uzasaydı altmış K'yı bulurdu. Emin olun bak. iki fight daha girseydik iki fight'ta da altmış K vururdum. Karakterde şu build'de hiçbir şey yapmana gerek kalmıyor. Ha, Haşmetli'yi çıkartıp aklın sonu falan yerleştirebilirsiniz ki çok da güzel olur bu arada. Oto ataklarından da bir, bir ekstra bir büyü hasarı daha vurdurtuyor ya. Ben böyle tercih ettim çünkü baktım kötü pozisyonda yakalandığım zaman direkt ölüyorum. En azından Haşmet'ten dedim birazcık can gelir. Ben bu build'i sevdim. Seril de bu arada benim gözümde şu anda Kayle da inanılmaz güçlü arkadaşlar. Olmazsa olmazı. Açıyorsun E'yi, bırakıyorsun. Adama tıklayıp bırakıyorsun. Kaçamıyor. Bak kaçamıyor. Menzilin çok yüksek. Adam çok yavaşlıyor. Çok garip yani. Şu, şu an çok garip arkadaşlar. Bu neden çalışıyor bilmiyordum ben bunu. Bu gerçekten çok güçlü şu anda. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir de arkadaşlar like'larımızı unutmazsak çok sevinirim. Abone değilseniz abone olursanız hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.